Uh hey! Kuzey. Ne oldu size be? Mavişim? İyi misin? Pampa? Senin suratın her yeri niye dudak lan?
Dövüşüldü ya.
Niye olacak? Öpücük hastalığına yakalandı beyefendi.
Ya şunu doğru düzgün anlatsanıza bana, ne oldu?
Ben anlatayım Kuzeyciğim. Aha bu yengem olacak kıskanç kadın kavga çıkardı. Kadınlar matinemizi de mahvetti.
Kadınlar matinesi mi?
He.
Evet, kadınlar matinesi. Hatta Sefer Bey de piyanist şantör olarak işe başlamıştı.
Sağ ol.
Restoranımıza yeni bir soluk, yeni bir renk getirmek istemiştik sadece.
Getirmişsiniz.
Ben de o soluğu kestim. Gene olsa gene keserim.
Haydi saçmalama sen artık ya. Artık yeter ya. Onlar benim hayranlarım Nahide. Onlar var ettiler beni. Onlar olmasa ben bir hiçim.
Çok istiyorsan git onların kocası ol. Biz evlat kuşumuzla yetemiyoruz kardeş.
Siz cikcikler, sizin derdiniz neydi?
Biz genetik kodlarımıza uygun şekilde davrandık. Direkt mevzuya aha daldık.
Ay. Ya bu çok kötü bir başlangıç oldu ya. Biz bittik yani, mahvolduk artık. Hiç kimse gelmeyecek restoranımıza. Biz battık ya.
Bağır, bağır, bağır. Saçmalama ya. Olur mu öyle şey? Asıl şimdi dolup taşacak yani mekanın. Görmedin mi hayran kitlemi? Çılgınlar gibiler yani. Bundan sonra camlar, çerçeveler falan tutamaz onları. Beni dinlemeye illaki gelirler de siz Nahide'yi tutun yeter. Ona engel olun yani.
Yok canım. Bitti. Senin kariyerin başlamadan bitti. Bana bak Sefer, git çılk yumurtası kafanı git değiştir. Yoksam senin kanatırım.
Ah! Orada dur artık bak Nahide Hanım. Her şeyi yapabilirsin. Beni istediğin kadar rencide edebilirsin bu kadar insanın yanında ama saçma imajıma dokundurtmam.
Başlarım senin imajına. Git değiştir o kafanı. Yoksam ne beni ne de evlat kuşumuzu bir daha asla ve asla göremezsin.
Beni tehdit ettiği şeye bakın ya, evladımla tehdit. Sanat düşmanı, sanat düşmanısın sen.
Bu gazlığını hiçbir zaman unutmayacağım yenge. Sen bizim kalkınma projemizin bir numaralı düşmanısın. Ne yapacağız abi biz şimdi?
Yıldız, aklıma çok iyi bir kalkınma projesi geldi. Ben diyorum ki sen sahneye çık, sen şarkı söyle. Artık yedi ceddimiz biliyor senin sesinin güzelliğini yani.
Ya sen ne diyorsun yenge ya? Nasıl ben sahneye çıkıp şarkı söyleyeceğim? Canlı müzikten ne anlarım? Ayrıca kadınlarla da uğraşamam ben.
Yapamaz.
Ne demekmiş efendim? Bol gibi de yaparım ha yaparım. Girerim damardan, veririm ayarı, yıldız gibi parlarım.
Saçmalama, ciddi ciddi şarkı mı söyleyeceğim?
Yo, o kadar da ciddi söylemem böyle az birazcık gülücük de dağıtırım yani müşterilerime.
Ya siz benim başımı belaya mı sokacaksınız? Oradan biri yandan yandan sana böyle bakacak. Biri böyle dimdik bakacak. Ben de böyle tutacağım, toslayacağım kafayı.
Ben de sana bir tavsiye kardeşim. Gelmezsen görmezsin. Nahide Kadıoğlu Tecrübe etti, sabitledi.
Olmaz. Biz birbirimizden başkasına şarkı söyleyince sıkıntı çıkıyor.
Okuzcuğum, o başka, aa bu başka. Dükkanın kâra geçmesi lazım. Ortağımı yalnız bırakamam.
Ya düğünümüz var, düğünümüz. Senin düğünden önce hiçbir aksiyona girmemen lazım Mavişim. Sen düğününe odaklan, düğünümüze odaklan.
Tamam, düğünümüz varsa ama düğünümüzün önce olması için ne olması lazım? Önce evimizi bitirmen lazım. Sen beni bırak, git evimize odaklan.
Bak ne güzel söylüyorsun. Evimiz, senin yerin sahneler değil, evimiz. E çok şarkı söylemek istiyorsan çocuklarımıza ninni söylersin.
Biz böyle yetmiyor muyuz?
Canım benim, sizin yeriniz çok farklı. Çok ayrısınız benim kalbimde. Ancak üç tane de erkek çocuğum olmasın mı? İsimleri bile hazır. Batı, Doğu, Güney. Pusula gibi aile.
Sen merak etme. Anaları onları hem misler gibi büyütür hem de aslanlar gibi çıkıp sahneye şarkısını söyler.
Çıkamazsın efendim.
Çıkarım.
Çıkamazsın.
Çıkarım ula.
Çıkamazsın.
Çıkarım. Aha. Bak yavaş yavaş yine ortalara kadar dayandı. Uca yaklaşıyor ha. Aha gidiyor.
Tamam. Ne yapıyorsan yap be. Şarkımı söylüyorsun, sahneye mi çıkıyorsun, ne yapıyorsan yap. Yeter ki ikide bir şu yüzüğü çıkarmaya kalkma.
Biliydim ha, biliydim. Yine bu kadar anlayışlı olacağını biliydim. Bahar, git müzisyenlere haber ver. Akşama bu sahnenin tozunu attıracağım.
Hadi tatlı kız, hadi. Yıldız, bak ne kadar iyi oldu böylesi değil mi? İyi ki dağıtmışız.
Yenge, sen konuşma, sen konuşma. Bahane. Allah'ım inanamıyorum, siz bana sürpriz mi yaptınız? Ay ay Rabbi. E beni kandırdınız yani. <laughs>
Yo. Sana çok özel konuklarımız olduğunu söylemiştim.
Ay Allah'ım. Aha bu kimin aklına geldi demeyeceğim.
Mavişim, gönlümün az solisti. Çok güzelsiniz. Bugüne kadar buradaki herkesin gördüğü en güzel yıldızdan daha güzel ve daha görkemlisin.
Siz de pek karizmatiksiniz beyefendi. Kıskançlığınız da kırk yılda bir, bir işe yaradı.
Kıskançlıktan değil Mavişim. Şimdi kendi aklımda şöyle bir şey düşündüm. Dedim ki e, Mavişim ilk az solistliğinde böyle yabancı insanların karşısına çıkarsa gerilir dedim. Senin için kapattım mekanı. E, yani yabancıya da gitmedi, sana borçlandım.
E olsun, dokuz Kasım'da ödersin.
Ha, gelsene Mavişim.
<clears throat> Hazır dokuz Kasım demişken, burada da herkesi toplamışken benim tanıdığım bir nikah memuru var. Onu çağıralım, şahit mahit ayarlarım ben. Herkes buradayken çözelim şu işi.
Kuzeyim sen merak etme. Ben en güzel şarkımı düğünümüze sakladım.
Canını yerim.
Yeğenim sesinin güzelliğini amcasından almış.
Ee, Cevahir Bey, affınıza mağruren. Acaba siz de hanende misiniz?
Hani hangi hanende?
Ya, yani şarkıcı mısınız demek istiyorum.
Abi Allah aşkına hatırlamıyorsun, bari sizli bizli konuşma benimle ya. Lütfen rica ediyorum ya. Bite ya, bite.
Bitti bitti zaten bitti.
Haydi kızım ya. Te Almanyalardan seni dinlemeye geldik. Hadi Yıldız, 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 Yıldız,
Bak hayranlarım hızlanmaya başladılar. Canım. Yıldız.
Yıldız, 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 Yıldız.
Ve şimdi de karşınızda az solistimiz Kuzey'in in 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 yıldızı.
Ee, arkadaşlar si bemolden gireceğim ha. Si bemol.
Baba havalara bak, hiç havalara. Kızım diyezden gireceksin. Bana bak diyez. Canım fa si sol diyez lütfen, o biraz heyecanlı.
Abi, abi sen karışma.
Evet Sefer ya sen karışma. Boncuğum nereden gireceğini bilir.
Yanlış yapıyor. Lütfen.
Kapındaki nar mıdır? Kapındaki nar mıdır? Yanındaki yar mıdır? Yanındaki yar mıdır? Doğru söyle sevdum, doğru söyle sevdum, benden başka var mıdır?
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hop.
E, iyi akşamlarsa iyi akşamlar ya.
Benden başka var
Sağ iyi akşamlar. Bana mı iyi akşamlar ya?
Sana.
La bir aşk acısı çektirmedin adama kardeşim ya.
Ben bu şarkıları siz aşk acısı çekin diye söyledim. Haksızlık etme bana.
sevdum Benden başka var mıydı?
Resul abi.
Benden
La vallahi sensin Resul abi ya.
Bu şarkıyı kim söylüyor?
Yıldız ablam söylüyor. Karadeniz'in yıldızı.
Oo.
He abi.
Sen bana bu güzel sese yakın bir masa ayarlasana içeri.
Haydi gel. Gel abim benim. Sana bir şey diyeyim mi abi? Acayip güzel şarkılar bizi.
Resul Dindar değil mi?
Oha! Resul Dindar mı?
Ay nasıl getirtmişler ki onu buraya?
Ne bileyim.
Kapındaki nar ise, kapındaki nar ise, yanındaki yar ise, yanındaki yar ise.
Allah belamı versin, Allah belamı versin, senden başka var ise, senden başka var ise.
Allah belanı ver.
Kim lan bu herif? Mavişimin gözünün içine baka baka şarkı söylüyor.
Resul Dindar be, tanımayın mı?
Asıl o beni tanımıyor. Tanısaydı iki metre yakınına bile girmezdi Mavişim.
Saçmalama be. Görmeyeyim mi? Bak Yıldız ne kadar mutlu.
Lan ben onu dinlemeye mi geldim? Mavişimi dinlemeye geldim. Gitsin dışarıda söylesin. Gitsin bağıra bağıra söylesin dışarıda. Bu ne ya?
Versin
Vurdurma bana adamı durduk yere.
Vurma oğlum sen de abartma.
Senden başka var ise, senden başka var ise da, senden başka var ise.
Resul Bey hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz?
Hoş bulduk.
E, nereden çıktınız?
Ağzına sağlık Yıldız.
E, sağ olun, nereden çıktınız harbiden burada?
Ben sık sık gelirim buralara da böyle bir ses ilk defa duydum burada. Dayanamadım, eşlik ettim.
Ay iyi ki geldiniz ha, ne iyi ettiniz, ne iyi ettiniz de geldiniz.
Sağ ol, eyvallah.
Namkör. Ortamı ben ayarlayayım. Yedi tane notadan öyle bir şeyler söyledi diye bütün parsayı toplasın. Hemen alkış, hemen aman ben hep buraya gelirim. Aman iyi gel.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, bu şarkıyı ancak ya aşk acısı çeken ya da aşk ateşinde yanan böyle söyler. Siz hangi taraftasınız?
Ne yapacaksın?
Benimki yirmi yıllık bir sevdalık.
Belli.
Ben hem yandım hem de yaktım.
Yirmi. Hadi ya. Yirmi yıl. Birbiriniz için mi yanıyorsunuz?
Allah belamı versin ondan başka var ise.
Çok tatlısınız ya.
Sağ ol.
İnşallah aşkınız ömürlük olur.
İnşallah, inşallah.
Her Resul, her Resul. Biz Almanyalardan sizi izliyoruz. Ee, hazır bedava gel, yani gelmişken bir fotoğraf çektirebilir miyiz?
<laughs>
Tabii tabii. Gel kızım gel. Teşekkür ederim.
Rica ederim, sağ olun.
Hadi, hadi bir daha, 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 bir daha,
Ya, olur mu? Aha bir daha olur mu?
Hayır ya.
Hey, haydi. Ha, e, çalın ha, haydi.
Kapındaki nar midur? Kapındaki nar midur? Yanındaki yar midur? Yanındaki yar midur?
Doğru söyle sevdum, doğru söyle sevdum, benden başka var mıdır? Benden başka var mıdır? Doğru söyle sevdum, doğru söyle sevdum, benden başka var mıdır? Benden başka var mıdır?
Hani bir kere söylediler, bir ikinciye ne gerek var yani? Aynı şarkı. Senden başka var ise, ondan başka yok ise. Ee.
Kalkıyorum ya kalk.
Kapındaki nar ise, kapındaki nar ise, yanındaki yar ise, yanındaki yar ise.
Allah belamı versin, Allah belamı versin, senden başka var ise, senden başka var ise.
Allah belanı versin, Allah belanı versin, benden başka var ise, benden başka var ise. Allah belamı versin, Allah belamı versin, senden başka var ise, senden başka var ise, senden başka var ise da, senden başka var ise.
Ya çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Ağzınıza sağlık ya. Oy.
Oh be.
Kıskanç ya, hemen sarıldı bak.
Bu şarkıyı benle de söyleyeceksin.
Bundan sonra bütün şarkılarımı sadece seninle söyleyeceğim Öküzcüğüm.
Çünkü ben daha güzel söylerim. Resul de fena değil işte.
Adam gözümü deldi ya.
Ula kıskanma, aha kıskanma. Hoş geldin gönlümün efendisi.
Hoş buldum göğümün yıldızı. Ruhi haklıymış vallahi. Biz sandığı mandığı boş verelim, seni alıp gidelim.
O ne demek ulan? O ne demek?
Şu demek canım. Karım olman için kınamına hiçbir şey bekleyesim yok mavişim ya.
Ağır ol da molla desinler.
Onu sana diyecekler canım. Yıldız Mollaoğlu.
Sen önce bir sandığı alabil de ondan sonrasına bakarız.
Tss, acayip gaza geldim. Alacağım o sandığı. Nerede? İçeride mi?
He, içeride. Alın bakalım alabiliyorsanız.
Amca sen ne yapıyorsun burada ya?
Ee, şu sandığın kapağına beş yüz euro sıkışmıştı, onu çıkarmaya çalışıyordum yeğenim.
Amca o iki yüz T L'dir o. Sen yanlış anlamışsındır.
Oh! E sandık değerli sen dedin. yirmi yıl var bunun içinde dedin.
<laughs> O, bu o sandık değil ki. Yıldız onu yaktı. Bu üç dört aylık sandık. Bu değersiz, bu kötü bir sandık.
Ney? Değersiz mi? Bu sandığın içinde benim elimin emeği, gözümün nuru bir sürü parça var. Nasıl değersiz dersin sen benim sandığıma?
Abi şimdi ne diyorsun ya? beş yüz euroya ben dantelden ev yaparım. Ne anlatıyorsunuz ya?
Vay be. Demek ki aa benim sandığım beş yüz euro etmiyor öyle mi? O kadar mı değersizim ben senin için?
<laughs> Abi şimdi euro senin köpeğin olsun ya. Ayıp ediyorsun. Söylediği lafa bak. beş yüz. Al amca. beş yüz euro.
Vay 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 vay.
Evet.
Otur amca. Otur aşağı. Aa bu okuz bin euro verene kadar bu sandığın üzerinden kalkmayacaksın. O kadar.
Mavişim bak sen biz senle evli sayılırız, karı koca sayılırız. Artık sen şu an kendi kesenden harcıyorsun onu şey.
Kalkamayayım.
Heh, son yüz eurom var. Al amca. yüz euro.
Ver. Allah bereket versin.
Amca otur. Otur aşağı. Demek benimle pazarlık ediyorsun öyle mi öküzcüğüm? Yaptın, az önce yaptın. beş yüz euro benim bir yılımın karşılığıydı. beş yüz çarpı yirmi kaç eder?
On bin.
He, on bin euro. E bir de sandığı yakma param var. beş bin euro da oradan koy. Ne eder? on beş bin euro. Amca, aa bu okuz bu sandığa on beş bin euro vermeden bu sandığın üzerinden kalkmayacaksın. Vinç gelse o bile kaldıramayacak aa bu sandığı buradan, o kadar.
<clears throat> Mavişim bak ev yaptırıyoruz, balayı yapacağız. İnsaflı ol biraz ya.
Olma. Olma yeğenim olma. Ben olsam beni yirmi yıl bekletenin üstünden pantolonu alırım ya. Acıma sen bu kazık buruna.
Sen merak etme amcacığım. Aa bu okuz on beş bin euroyu verene kadar bu sandık bu odadan çıkmayacak.
İşte bu kadar.
on beş bin... Oğlum duydum, şuradan duydum da geldim. Şu köşeden, şu köşeden duydum. Delirdiniz mi lan? on beş bin euro falan. Bu kenafire peri padişahının kızı mı yani? Bu saçmalama, kendine gel. Verilmez o kadar para yani.
Puh!
Yazıklar olsun. Bir de abi olacaksın be.
Abilikle ne alakası? A- amca lütfen kaç yaşında adamsın aslında sen? Sandığın üstünde falan ne işin var? İner misin?
Konuşma. Asıl sen git otur işte.
Hep böyle, hep böyle bana ya.
Ee, oyalamayın beni ha. Haydi, haydi. Ver artık parayı, al götür sandığı.
Ee Pampacığım, var mı sende o kadar nakit?
Kötü davranıyor bana yani.
Sefer. Sana diyorum oğlum on beş bin euro.
Pam, Pampa dedin ki ben çocuğa dedin sandım buna.
Ben şu an sağducuyum.
Ne lan? Ha, öyle. Var, var, var Pampa, var. Var, var. Daha da git getir bakalım parayı ben sonra şey, onun faiziyle alırım ben onu. <laughs> Hadi. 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 Hadi.
Oh bu işte de iyi para varmış ha. Üç beş tane düğün dolaşsak bütün yılın masrafını çıkarırık. <laughs>
Yani benim gibi keriz, e, benim gibi e, şeyi bonkörü nereden bulacaksın amca? Kim bir gelin sandığına on beş bin euro verir yani, değil mi?
<clears throat> Senin gibi yirmi yıl bekleten öküzler verir öküzcüğüm. İstersen şansını daha fazla zorlama.
Tamam aşkım, sustum.
Ama
Buyur amca.
Getir kızım, getir şöyle koy ya.
Yumuş, yumuşak bir yere koy, yumuşak bir yere koy.
Koy şuraya. Tövbe estağfurullah.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Atma kızım kafamıza atar gibi. Ne oluyor ya? Biz de bu işi ahlakıyla yap. İyi. Hadi hayırlı uğurlu olsun o zaman ya.
Sağ ol amcacığım.
Sağ ol amca. Evet, alabiliyor muyum artık sandığı, tamam mı?
Al istediğin gibi götür.
Ya alayım götüreyim de ben bunu eve götürmeyeyim ya. Müzeye falan götüreyim. İnsanlar on beş bin euro verilmiş bir gelin sandığını görmek ister. Sergilenmesi lazım bunun, değil mi?
Götürebilirsin aşkım.
Ruhi.
Aa, dikkatli olun ha, yavaş kaldırın.